En büyük başarı gösteren en ırkının en iyisi. CASPER. Kupasını vermesi için de Mehmet İrfan Bey'i davet ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda finalin sonuna geldik. Hem setter hem pointer köpeğinin en iyisi, grubun en iyisi olan köpeği çağırıyoruz. CASPER Mehmet Ayhan kupayı vermesi için de Köpek Irkları Federasyon Başkanımız Ümit Özkan'ı rica ediyoruz.
Tebrik ederiz.
Hocam bu sana mesaj. <laughs>